Kimisi gitar, kimisi de flütle sahnedeydi. Osmangazi Belediyesi bünyesinde hizmet veren Bilgi Evlerindeki minikler eğitim öğretim yılını konserle tamamladı. Hüdavendigar, Emek, Demirtaş ve Pınarbaşı Bilgi Evlerinde gitar, ney ve drama kurslarında eğitim alan öğrenciler yeteneklerini sergiledi. Panorama bin üç yüz yirmi altı Bursa Fetih Müzesi'nde düzenlenen sahne performansları gösterisine Osmangazi Belediye Başkan Vekili Sinan Nergiz'le birlikte Bilgi Evleri öğretmenleri, veliler, öğrenciler ve davetliler katıldı.
Bahar döneminde yüz on drama, doksan gitar, altmış ney olmak üzere toplamda iki yüz altmış öğrenci kurslarımız yaratılmıştır. Bu kurslar Emek Bilgi Evi, Hüdavendigar Bilgi Evi, Pınarbaşı, Nilüfer Hatun Kütüphanesi ve Demirtaş Kültür Merkezi gibi güzide yerlerimizde verilmiştir.